Ankara Kulübü Derneğimizin televizyonu Kızılca Gün'e hoş geldiniz. Bir Gizlenin Peşinde programı çekiyorum bugün. Bence koltuklarınıza oturun, arkanıza yaslanın. Ankaralılar için, belki bütün ulusumuz için çok kıymetli bir hikayeyi bugün ekranlarınıza taşıyacağız. Çok az bilindiğini biliyorum. Çok az insanın, Ankara araştırmacısı sayılabilecek çok az insanın bile yakalayamadığını düşündüğüm bir konu bu. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e gideceğiz. Bugün konuğum İbrahim Ethem Kısaer. İbrahim Bey merhaba.
Merhaba.
İbrahim Bey aslında yani başka özel bir hayatı var hiç kuşkusuz. Biraz önce sohbette de söyledi. Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun 2 numaralı üyesi. Yani onun için evet kurucusu, böyle bir televizyoncu kimliği de var hiç kuşkusuz.
Kurucu.
Ama bugün burada benim için Abdülkerim Kısaer'in torunu kimliğiyle burada. Abdülkerim Kısaer, şimdi sanıyorum Merve onun fotoğrafını ekrana getirmiştir. Bir Ankaralı, Atatürk Orman Çiftliği'nde arazisi olan o dönemde bir Ankaralı. Onun Atatürk'le ilginç bir diyaloğu var. Atatürk'ün ona ilişkin kanaatleri var, değerlendirmeleri var. Bütün bunları konuşmak istiyorum. İsterseniz dedenizle başlayalım.
Evet.
Dönemde ona zaman zaman Arap Kerim de deniyor. Ama orijinal adı Abdülkerim.
Orijinal nüfus kayıtlarında.
Adı Abdülkerim Kısaer. Dedenizin Atatürk Orman Çiftliği olan şimdiki alanda, aslında şimdi Atatürk Orman Çiftliği olarak da kalmadı. Onu da konuşacağız. Başka kamu kurumlarının arazisine dönüştü burası. Burada bir yeri var.
Evet.
Ve Atatürk Orman Çiftliği'nin de kuruluş süreci var.
Evet.
Atatürk çiftliği oluşturuyor. Görevliler var, personeli var, arazi ediniliyor. Burada başlıyor hikaye. Sizden dinleyelim.
Atatürk Orman Çiftliği'ni kurmak isterken hedeflerini belirlemiş. İnce'ye kadar, öbür tarafta Batı Kent sonradan kuruldu.
Hı hı. Evet.
Oralara kadar olduğu gibi Batı havzasını içine alabilecek şekliyle çiftliğini kurmak üzere şey yapıyor.
Karar verin.
Çalışmalara başlıyor.
Evet.
Çalışmalara başlıyor. O arada dedemin de şimdiki Şahane Söğütözü'nde Şahane'nin bulunduğu yer bize ait.
Evet. Bir restoran burası, değil mi? Restoran.
Ve düğün salonuydu.
Evet. Düğün salonu, evet.
<clears throat> Orayı da dahil <clears throat> etmek istiyor bu program şeyini, arazisini.
Hı hı.
Diyor ki dedem, ben diyor satmam diyor. Takas yapalım.
Bunu da Atatürk adına görevlendirilmiş gelen personele söylüyor.
İlk başta onlara söylüyor. Daha sonra Tapu Kadastro Genel Müdürü söylüyor.
Genel müdür geliyor.
Genel Müdürü geliyor.
Genel müdür herhalde her ilişki için gelmiyordu.
Hayır, hayır, hayır.
İhtilaflı konularda geliyor.
İhtilaflı konularda dedeme şikayet ediyorlar genel müdüre.
Direnenler olursa. Hmm.
Diyor ki böyle böyle bir şahıs var.
Arazisini vermiyor.
Arazisi kesinlikle vermek istemiyor. Dağdan geleni bağdan mı kovacaksınız diyor.
Güzel. Evet.
Onun üzerine genel müdürle tartışıyorlar biraz.
Hı hı.
Tartışınca dedem kovuyor bunları. Gidin diyor, dağdan gelip bağdakini mi kovacaksınız diyor. Burası benim diyor, malım diyor, vermem diyor size. Onlar da gidiyorlar. Giderken genel müdür şunu söylüyor. Şimdi diyor yandın Kerim dayı diyor. Seni diyor paşaya şikayet edeceğiz. Gidin edin diyor. Gidin edin. Gidiyor. Neyse Atatürk'e gidiyorlar. Genel müdür. Durumu anlatıyor. Durum böyle böyle. İhtiyar bir şahıs var diyor. Yaşlı.
Evet.
Bize diyor toprağını vermek istemiyor paşam diyor. Nasıl olur diyor. Vermem diyor. Peki diyor. Her şeye şey yapıyor. Dedemi araştır diyor. Dedem de o dönemde İstiklal Harbi'nde hayatta kalmış tek evladı olan amcamı Mehmet Ali'yi, babamın da ismi sahibidir.
Hı hı.
Onu şehit vermiş.
Sakarya Savaşı sırasında.
Yok yok şeyde Haymana'nın Katrancı cephesinde.
Güzel. Yani Sakarya Savaşları dediğimiz bölgenin içi yani.
Yani onun bu daha da gerisi, daha da ilerisi.
Evet. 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 İlk cephenin oluşturulduğu yer.
Çünkü Temelli'ye kadar yaklaşmışlar.
Evet. Tabii tabii tabii. Tabii.
Onun üzerine bunları falan şey yapıyor. O arada şehitlere para verilirken, gazilere yardım edilirken de ilk ismi okunan da dedem oluyor.
Güzel.
Kerim dayı.
Yani köylü ve yakın çevresi ona Kerim Dayı olarak hitap eder, danışırlarmış. Dedem de medrese mezunudur.
Anladım. Onu ilerleyen bölümde konuşuruz hocam.
Neyse ondan sonra tutuyorlar, şey yapıyorlar, söyleyin.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e söylediler. O da araştırttı.
Atatürk, ondan sonra Atatürk atına biniyor.
Evet.
25-50 metre gerisinden bir atlı daha geliyor. Atatürk'ün koruması.
Koruması. Evet.
Onunla birlikte geliyorlar. Dedeme selam veriyor. Diyor ki, Kerim dayı diyor, bana dağdan gelen mağazakini kovarmışsın demişsin diyorlar. O da diyor ki, ne demek paşam diyor. Sana feda olsun diyor. Sana feda olsun. Şudur budur oturuyorlar. Babaannem izzeti ikramda bulunuyor. Atatürk'le bazlama mazlama o an haliyle.
Dedenizin o sırada arazisinin içinde küçük bir çiftlik evi var.
Yani ufak bir tane kulübesi varmıştı.
Evet, kulübesi var. Evet, çünkü bu kulübe çok önemli çünkü.
Zaman içerisinde yıkılmış. Yıkılmış o zaman içerisinde.
Evet.
Başlıyorlar muhabbete. Diyor ki, ya diyor Kerim dayı diyor, benim de diyor böyle bir şeyim olsaydı çok isterdim.
Böyle bir çiftlik evi.
Böyle bir çiftlik evi gibi bir şeyim olsaydı diyor, çok isterdim. Ama diyor nasip değilmiş diyor. Ne demek diyor paşam diyor, sen diyor ecdadımızın diyor mezarını küffara çiğnetmedin. Sen ecdadımızın mezarını küffara çiğnetmedin.
Güzel.
Sana feda olsun diyor. Sana burada saraylar yakışır diyor. Sana burada saraylar yakışır. Onun üzerine
Atatürk'ün tercihi ama saray yaptırmak olmadı orada.
hayır, hayır.
Saray sonra ortaya çıktı. Evet.
Daha sonra diyor ki Atatürk bir talimat veriyor kendi şeylerine, elemanlara. Söğütöz'de bir kulübe yapacaksınız.
Ve
Kerim dayının kulübesinden daha küçük olay.
küçük olacak. Müthiş bir şey bu. Çok önemli bir şey bu hocam.
Yani Atatürk'ün büyüklüğüdür.
Ankaralılar bilirler. Atatürk için yapılmış o kulübe de koliba diye anılır.
Ya kulübeyi
Şu anda bulunduğu yerde ama tabii ki orijinali değil ama bir anıyı yaşatmak üzere oluşturulmuş bir yapı var orada. Evet.
orayı yapıyorlar.
Evet.
Zübeyde Hanım seccadesinin aşağı yukarı.
20 metrekarelik bir yerden bahsediyoruz. Evet.
Arkaya da bir bekçi kulübesi koyuyorlar.
Hı hı.
Atatürk orada şey yapıyor. Zaman zaman geliyor. Epey dedemle şey yapmışlar, sohbet etmişler. Dedem astronomiyle falan da ilgili olduğu için
Doğru. Medrese eğitiminden bahsetmiştiniz.
medrese eğitiminde orada astronomiye merak sarıyor.
Hı hı. Hatta sonra sizin dedenizin esnaflık süreci var. Ahilik meselesi bile var.
Onlar daha eski, daha eski.
Değil mi? Evet. Evet.
At pazarında Nalburiye dükkanı vardı.
Evet.
Saman pazarında şeyimiz varmıştı, hanımız.
Hı hı.
Şimdiki İbn Sina Hastanesi'nin alt köşesinde, Talat Paşa Bulvarı üzerinde.
Olduğu yerde. Güzel. Şöyle bir şeyi de açıklayalım açıkçası. Dedenizin böyle bir direnişi var ama sanki Atatürk'le karşılaştığı anda bütün değerlendirmelerinden vazgeçmiş değil aslında. Atatürk yakın çevresine şeyi de söylüyor. Vatan toprağı gibi kendi toprağını koruyor olması benim için kıymetli diyor bir kere. Yani vermeme sürecinde. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yakın çevresine de söylediği bir değerlendirme bu. Şeyde bir hani kendisinden küçük ev meselesinden daha öte arazisi kamulaştırılırken, hatta eğer böyle direnişini sürdürürse buradan bir yol geçecek, o yolu benim arazimden geçirin diyor. Ve daha önemlisi de bu topraklarda kullanılacak iş makineleri Kerim Ağa'nın arazisinde de kullanın ve ona yardım edin diyor. Yani değil mi, Gazi Kemal ile dedeniz arasında aslında öncesinde başlayan, muhtemelen tanışmadan önce başlayan böyle de bir şey var, ilişki var.
Şimdi 1926 yılında köy kanunu çıkıyor.
Hı hı.
Dedemle tanıştıktan sonra Atatürk, Kerim dayı diyor. Bir şeyimiz olacak diyor. Kanun çıkarma gibi bir şeyimiz olacak diyor.
Güzel.
Bakıyor dedem bilgili.
Çalışıyorlar
Diyor ki senin de katılmanı isterim.
toplantılara. Kanun hazırlama toplantılarına.
Hayır, kanun şeyini zaten topluyorlar.
Ne güzel.
Atatürk konuyla ilgili ne kadar kişi varsa çağırmış.
Bunları şeyde topluyor değil mi? Marmara Köşkü'nde.
Marmara Köşkü'nde topluyor.
Güzel.
Dedeme yaylı araba yolluyor. O zamanın limuzini.
Ne güzel. Ne güzel.
Öyle bir arabayla Balgat'tan alıyor, toplantıya götürüyor.
Toplantıya götürüyor onu.
Dedem bakıyor ki etrafındaki insanlar hep kelli felli.
Değil mi?
Yani kıyafetleri düzgün.
Her şey başka. Evet.
Dedem ise belinde kuşağı, içliği, altındaki pantolonu o şekliyle gidiyor. Ama dedem bir özelliği var. Kağıtları varmıştı. Not tutarmış.
Hmm.
Her şeyi not tutar. Atatürk'le bile konuşurken not tutarmış.
Evet.
Neyse bunlarla birlikte gidiyor.
Bakıyor ki dedem en ücra köşeye oturmuş. Rahmetli Atatürk diyor ki,
Salonun ucunda bir yerde oturuyor.
en uçta geldiği zaman herkes ayağa kalkıyor. Herkes Atatürk'e yakın olabilmek için etrafını sarıyor, masayı şey yapıyorlar.
Evet. Evet. Birlikte görüntü vermek için. Evet. Tabii.
Yani oturacağı şeye. Rahmetli Atatürk girince içeri oturmuyor. Bekliyor. Gözleriyle dedemi arıyor.
Ne hoş.
Kerim dayı diyor. Kerim dayı, senin yerin benim yanım.
Çok güzel.
Senin yerin benim yanım. Ondan sonra dedem o kadar kişinin arasından geçip geliyor oraya. Diyor ki, Kerim dayı diyor, bir şey ister misin diyor. Bana bir kağıt ile bir kalem. Medrese mezunu olduğu için not tutuyor sürekli.
Hı hı. Hı hı.
Ondan sonra herkes masanın etrafında olan tek tek konuşuyorlar. Şöyle yapalım, şu madde şöyle olsun, şu madde böyle olsun, şu şöyle olsun falan. Atatürk herkesi dinliyor. Kerim dayı diyor, senin bu konuda söyleyebileceğin bir şey var mı? Atatürk de diyor ki, ya işte Atatürk dedeme söylüyor.
Söylüyor, evet.
Dedem de diyor ki, çıkartıyor. Şu beyefendinin söylemiş olduğu hususlar doğrudur ama diyor şurada, şurada, şurada sakıncası vardır.
Ne güzel. Ne güzel.
Çünkü kendisi de çiftçilikten gelme.
Tabii, tabii, tabii.
Öbürküne bir sonrakine bu şekliyle bilmem ne falan. Türkiye'de vakti zamanında en az tadilata uğrayan kanun olan köy kanunu.
Ne güzel. Işıklar içinde uyusunlar ya. Çok hoş. Çok hoş.
Fakat daha sonra en sonunda köyleri mahalle yapıldı. İşi bitirdiler.
Şimdi bir hususu konuşarak bu söyleşiyi de sonlandıracağım. Çok çarpıcı bir şey var. Gazi Mustafa Kemal dedenizin bir yoksulluğuna tanık oluyor. Ve sohbetinde anlıyor ki zaten ona giden bilgide de var o. Oğlunu Sakarya Savaşları sırasında kaybetmiş. Kendisine şehit maaşı bağlanması konusunda bir telkinde bulunuyor. Ya senin bunu böyle bir hakkın var, bunu almalısın. Oğlun da şehit, işte onun parası dediğinde dedenizin bir şeyi var, bir değerlendirmesi var. Bence Bence bir sürü kurumun girişine asılması lazım bu lafı. Söyler misiniz?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Amcam Haymana'nın Katrancı'da şehit oldu.
Hı hı.
O gün de çok enteresan bir şey. Ya bizlerde bir altıncı his mi diyeyim, bir kalp şeyi bende de vardır o.
Hissel kablel vuku mu diyelim? Peki.
Neyse böyle bir durum. Dedem yatağından fırlıyor sabah erkenden.
Hı.
Dedemin kardeşi de yatağından fırlıyor. Avluda buluşuyorlar. Epey bir ağlaşıyorlar.
Evet.
Epey bir ağlaşıyorlar. Desene ki evlat gitti diye.
Daha haberini almadan.
Daha haberini almadan şehadetini görmüşler.
Evet.
İkisi de aynı anda aynı rüyayı görmüş.
O duyarlılık içinde Gazi Kemal'e verdiği cevabı çok merak ediyorum.
Ha. Dedem diyor ki, ben diyor şehidimin ahirette şefaatinden mahrum kalmamak için parayı reddediyorum.
Dehşet.
Parayı reddediyorum.
Dehşet. Bu günümüze taşınacak ne güzel bir motto hocam. Ne güzel bir motto.
Aynen, aynen.
Bugünün ahlak değerleriyle hakikaten karşılaştırmak gerek. Cenazesini, şehadetini üzerinden maaş alınmayı reddedecek noktada bir şey var.
Sıkıntı yaşamasına rağmen.
Evet, bunu reddediyorlar. Şimdi insanlar kim bilir neleri, hangi tezgahları yapıyorlardır, neye ulaşmak, neyi edinmek için. Evet,
Daha başka şeyleri de vardır.
aslında çok var biliyorum ama işte bizim televizyonumuzun YouTube sınırları içinde ancak bu kadarını ekrana taşıyabiliyoruz.
Anladım.
Ama şunu da söyleyeyim, hatta onu da bir başka program olarak da geliştirebiliriz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu duyarlılık içinde hareket eden Abdülkerim amcaya
Vasiyetnamesinde 108 dönüm.
108 dönüm arazi bağışlıyor.
Onlar orada mevcut.
Ve yine Merve bunu ekrana getirecektir. Bu tarlanın resmi senedi şu anda elimde. Çok da heyecanlanıyorum. Son bölümünde damga pulunun üzerinde Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün imzası var. Şahitinde Riyaseti Cumhur Genel Sekreteri Hasan Rıza Soyak yapmış.
Evet.
Evet, diğer şahit de Riyaseti Cumhur Başyaveri Celal Üner. Yani bu iki şahitin huzurunda bir resmi senet düzenlenmiş. 108 dönümlük arazi de Devredilmiş, bağışlanmış.
Şimdiki Aton'un bulunduğu yer.
Ancak evet, Aton'un olduğu yer sonrasında da 1980 sonrası o dönemin ceberrut diyeceğim yasaları çerçevesinde bir şeyle de, evet, junta yasalarıyla bir rahatsız edici bir kamulaştırma süreci yaşanarak dedenize yapılan, Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptığı vasiyetle devrettiği yer kamulaştırılmış.
Cunta yasaları gibi bir şey.
Oradan da bir büyük mağduriyet doğmuş.
Ailemize yaşatıldı.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür ederim.
Ruhları huzurda olsun, ışıkta yatsınlar, toprak incitmesin onları.
Amin.
Çok kıymetli bir değerlendirmeyi paylaştık.
Amin.
Tekraren söyleyeyim, Gazi Kemal diyor ki benim evim Arap Kemal Kerim'in evinden küçük olacak diyor.
Kerim dayının kulübesi.
Kerim dayının evinden küçük olacak diyor. Dayınız, dedeniz ahirette şehadetinin şefaatinden mahrum kalmak istemiyorum diye şehitlik maaşını reddediyor. Bunlar çok kıymetli insanlar hocam. Çok kıymetli insanlar. Siz de iyi ki varsınız. Bu programı yapmak için aylardır aslında çalışıyorduk. Sizin sağlık sorunlarınız vardı. Size de sağlıklar diliyorum. İyi ki varsınız.
Teşekkür ederim.
İyi ki bu değerlendirmeyi bizimle paylaştınız.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun.
Evet, bir başka Gizlenenin Peşinde programında yeniden bir arada olmak umuduyla. Hoşça kalın.